Herkese merhaba, ben psikolog Ecem Akcakara. Sizlere özellikle salgın döneminde gündemde olan obsesif kompulsif bozukluk yani OKB'den bahsedeceğim. OKB Türkçe'de takıntı ve zorlantı bozukluğu olarak geçer. Kişide sadece obsesyonlar görülebilir. Obsesyonlarla birlikte kompulsif davranışlar da görülebilir. Obsesyonlar istenmeden yaşanan, kişide kaygı ve sıkıntıya yol açan, yinelenen düşünce ve imgelerdir. Kompulsiyonlar ise takıntılı düşünceleri gidermek amacıyla kişi katı ve uyulmaya zorlandığını hissettiği eylemler gerçekleştirir. Bunlar kompulsiyonlardır. Aslında bu kompulsiyonları kişi gerçekleştirirken bir kısır döngü içine girer. Çünkü obsesif düşünceleri bastırmak için kişi kompulsif davranışlar sergiler. Ama bu davranışlar obsesyonu bastırmadığı için bir kısır döngüye girer. Eğer bu döngü kişiyi ve çevresini rahatsız etmeye başladıysa, kişide bir ay süreyle gözüküyorsa ve kişinin günlük işlevselliğini düşürüyorsa burada bir bozukluktan bahsedebiliriz. OKB'nin tedavisinde genellikle ödev sistemi ve yüzleştirme tekniği kullanılır ki burada amaçlanan kişinin obsesif düşüncelerinin etkinliğinin azaltılmasıdır. Özellikle salgın döneminde çoğu kişi hastalıkla ve temizlikle ilgili takıntılar yaşamış olabilir. Ama burada bir bozukluktan bahsedemeyebiliriz. Çünkü bozukluk olarak tanımlanması için bu takıntıların kişinin günlük işlevselliğini düşürmesi ve ruhsal, fiziksel olarak da kişiyi tehlikeye atması gerekir. Şöyle ki, örnek verecek olursak, kişi 20 saniye ellerini yıkamak yerine 40 dakika boyunca ellerini yıkarsa ve sürekli bu davranışı tekrarlarsa, tekrarladığı halde temizlendiğine inanmıyorsa ve kişinin de ellerinde yaralar çıkmaya başladıysa bu davranışlardan dolayı burada bir bozukluktan bahsedebiliriz. Eğer böyle bir rahatsızlık yaşıyorsanız tavsiyem bir uzmana danışmanızdır. Herkese sağlıklı günler dilerim.